Hmm. Şu ekinleri bir toplayayım ya. Hmm. Biraz su. Tamam. Şöyle toprağımızı alalım. Bir turp ye. Şöyle su. Turp. Nam nam nam. Güzelmiş. Aa, karpuz. Tamam. Tavuk, patates. Yiyelim. Ha, ekelim. Ve biraz. Aa, su bitti lan. Dur hemen su doldurayım. Tamam. Şimdi şöyle sulayalım. Bitti. Bu neydi ya? Unuttum bunu adını. Acaba nasıl bir şey lan bu? Ben bunu hayatımda hiç yemedim. İyi büyüyorlar da ben bunu hayatımda hiç yemedim. Yesem, oo, kokusu güzel. Oo, o ne güzel lan. Ne oğlum? Oğlum efsane güzel lan. Dur dur dur, bir fikir var aklımda. Bunu pişirirsen ne olur? Deneyelim. Dolduralım. Şöyle ak yakalım. Karıştır karıştır karıştır. İç bakalım. Oo oğlum efsane lan. Hmm. Dur bakalım. Aa, elim yandı. Oo. İsme bak. Hmm. Ben bunu iksir yaparsam ne olur? Oo, tadı güzel. Hmm. Bir iksir yapacağım, dur. Yerleştir. Bir bakalım ne olacak. Şimdi bize şey lazım. Bende var. Yola. Tamam. Hmm, aklıma çok büyük fikir geliyor. Turp. Olmadı. Hmm, havuç. Olmadı. Peki bu? Olmadı bu. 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 Aa, oldu. Bu ne lan? Hmm. Bir içecek bakalım ne olacak. Vallahi hiç bilmiyorum. Oo, ateşe direnç. Wow. Bir ateş atlayacağım bakayım ne olacak. Oha lan gerçekten lan. Yam yam lan. <laughs> Çok güzel lan. Yeah. Hmm. Peki ya. Oo, bu da oluyor. İçelim bakalım. Aa, tavşan ayaklarım. Uy. Oha lan tavşan oldum. <laughs> Tavşan oldum. Tamam. Hı. Şunları hemen sok. Hemen. Hı, tamam şunu koy. Oo. Çok sıkıldım lan, bir kendime evcil hayvan yapalım bari. Domuzcuk. Tamam şimdi sen kaç. Sen çok güzelsin değil mi? Sen kaçma değil sana bir tane ip bağlayalım. Hı. Hadi gel domuzcuk, gezelim biraz.
Ne olmuş lan buraya? Ana. Hmm. Lan mavi. Öldü mü lan? Pişt. Lan puş. Öldü mü? Ah, içim geçmiş valla. Ne yapıyorsun domuzcuk? Oğlum domuza bir şeyler oluyor. Dur domuz. Hayır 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 o benim. Hayır hayır hayır. hayır. Aa! Seni kötü domuzcuk. Lütfen dur. Bekle. Hadi. Tuttum. Aa! Aa! Lan her şeyi yok. Bu benim. Ha? Lan şey yok. Ne? Hadi. Ne oluyor lan? Aa, gel bakalım. Ha. Niye bir şey olmadı? Aa! Aa, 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 aa. Gel bakalım teke tek. Hadi. Acıdı oğlum. Oğlum domuzdan dayak yiyor. Oğlum domuzdan dayak yiyor lan. Gel lan buraya. Ya. Öldün mü lan? Hmm. Hmm. Öldürelim. Yaşasın. Hayır. Domuzcuk. Domuzcuk. Hmm. Ne yapacağız? Hey dostum. Aa, yaşasın. Bakın lama. Bana tükür.